Saygıdeğer izleyicilerimiz, bildiğiniz üzere ben bu ekrandan Emekli T V'den sık sık Türkiye'den başta Almanya olmak üzere Avrupa ülkelerine getirilen, yolcu yanında getirilen altınların yakalandığını defalarca anlattım. Şimdi Almanya Hannover Havalimanı'nda yine bir vatandaşımızın aman bir şey olmaz deyip Türkiye'den yaklaşık kırk bin euro değerinde satın almış olduğu ve Almanya'ya uçakla geldikten sonra gümrükten geçerken yakalatmış olduğu altınların hikayesini anlatacağım. kırk bin euro değerinde. Şimdi biliyorsunuz böreklerin içerisine bilezikler koyanları gösterdim ben size geçmişte. İşte ne bileyim, üzerinde üç yüz bin euro varken X-ray cihazından geçmeye çalışan Düsseldorf, Köln havalimanında e, yakalanan bir vatandaşımızı anlattım size. üç yüz bin euro ile üzerine X-ray'den geçiyor amca. Ondan sonra ayakkabısının içerisine çeyrek altınları koyanları anlattım. Bunların hepsi ayrı ayrı olaylar. Şimdi de bir vatandaşımız İstanbul'dan uçağa biniyor, Hannover'e geliyor. Çoraplarının içerisine, valizindeki çoraplarının içerisine kırk bin euro değerinde altınlar koyuyor. Pasaporttan geçiyor. Gümrük noktasına gelince polis şüpheleniyor. Çantasını, valizini X-ray cihazına koyuyor. X-ray cihazında kabak gibi görünüyor zaten. Yani o X-ray cihazı her şeyi gösteren bir cihaz. Yani anlatmaya gerek yok ama bazı izleyicilerimiz hala X-ray cihazından herhalde haberdar değil. Ya onu nereye koyarsan koy. Nereye sokarsan sok. O çıkacak. Başka şansı yok. Çıkacak o yani. Görünüyor çünkü. İster üzerinde olsun, ister çantanda olsun. Sonra çantayı açıyorlar. Bir bakıyorlar. Altınlar. Bunun yanı sıra paralar da varmış arkadaşlar. Para, paraların değeri de yaklaşık on beş bin. Bunun yanı sıra değerli izleyicilerimiz aynı valizde yaklaşık yedi bin euro da para çıkıyor. Şimdi yetkililer tabii hemen altınlara el koyuyor, paraya el koyuyor. kırk bin euro değerinde altın artı yedi bin euro. Şimdi ne oldu?
Kaçakçılıktan işlem yapılacak. Kaçakçılıktan işlem yapılacak. Onların vergisini ödeyeceksin. Astarı yüzünden pahalıya gelecek. Şimdi Avrupa Birliği ülkelerine gelen yolcuların yanında bulundurması gereken altın takının değeri dört yüz otuz euroyu aşmamalı. Eğer ki değeri dört yüz otuz euroyu geçiyorsa yolcuların bunu gümrük kapısından geçiş yapmadan önce yetkililere bildirmesi şart. Bunun için yeşil kapı yerine kırmızı kapıdan geçiş yapmak gerekiyor. Tabii bu durumda takılar için vergi ödemeniz gerekecek. Eğer takıları yaşadığınız ülkeden satın alıp sadece tatil için Türkiye'ye götürdüyseniz onun faturasını göstermeniz gerekiyor. Onun dışında ne söylerseniz söyleyin gümrükten geçme şansınız yok. Sıfır. Sıfır. Geçemezsiniz. Şimdi çorabın içerisine değil, istersen bilmem neyine sok yani dedim ya. Olmaz. Yazık değil mi kardeşim? Bak kaptırdın şimdi. Geçtiğimiz şeyde anlatmıştım. Bir haber vardı. Münih'ten. Havalimanında bir tane kadın sütyenin içerisine altınları koyuyor. X-ray cihazından geçiyor, ötüyor. Şimdi akıl var, mantık var. Hangi devirde yaşıyoruz? Sütyenin içerisinde ne iş var kardeşim altının? Ötmeyecek misin? Öteceksin işte, o X-ray cihazından geçerken sinyal verecek. Görevli de seni gel bakalım diyecek. Soruyorlar, diyorlar ki kadına ne var üzerinde? Yok bir şey. İyi tamam diyorlar. Özel odaya götürüyorlar. Kadın polisler arıyor. Tabii üzerinden altınlar sütyeninden çıkıyor. E boşu boşuna paranızı bilmem neyinizi kaptırıyorsunuz kardeşim. Yani bilmiyorum, enteresan. Hani arabayla getiriyorlar biliyorum. Şunu da söyleyeyim. Arabayla sakın süt ve süt ürünleri getirmeyin. Sırplar özellikle gümrüklerde Türklerin peynir falan getirdiğini biliyor. üç bin euro ceza kesiyor, haberiniz olsun bak. üç bin euro. Adamlar bekliyor. Türk gelince gel diyor, aç diyor, peynir var mı diyor. Önce bunu soruyorlar. Bakın biliyorlar üç bin euro. Yani bir bidon peynir getireceğim derken o peynir sana üç bin euroya mal oluyor. Bir de çöpe atıyorlar onu. Haberiniz olsun. Ya boş verin ya Allah aşkına. Hiç kendinizi strese sokmaya değmez ya. Her şey var burada. Olmayan ne var? Soruyorum, Almanya'da ne var? Ya ben çok saçma buluyorum. Yani sütyenine değil neyine koyarsan koy kardeşim, işte ötüyor yani. Bak kırk bin euro altın az para mı?
Yazık günah. Değerli izleyicilerimiz, Almanya'da iki bin sekiz yılında aynı anda altı, altı tane çocuk doğuran Roxana Temiz adlı kadın Müslüman olduktan sonra bakın kendisini nasıl hissetmiş. Başörtüsünü takınca mutluluktan kendimi kuş gibi hissettim diyor. Berlin'de yaşayan Roxana Temiz bir Hristiyan olarak yetiştiğini, eşi Hikmet ile tanıştıktan sonra Müslüman olduğunu anlatıyor. İslam'ı kabul etme sürecini anlatan Roxana Temiz, küçükken ailemle Polonya'dan Almanya'ya geldim. Berlin'de bir pizzacıda çalışırken Hikmet ile tanışarak evlendim. Temiz'in altızları Adem, Zeynep, Rana, Ahmet, Esma ve Zehra ile birlikte iki tane daha çocuğu var. Toplam sekiz tane çocuğu var. Maşallah. sekiz çocuk. Müslüman olduktan sonra Şeyma adını kullanmaya başlayan Roxana Temiz, çocuklarını büyütürken yaşadığı zorlukları, uğradığı ayrımcılığı ve geleceğe ilişkin düşüncelerini Sabah gazetesine anlatmış. Temiz, evlendikten sonra sorularım oldu. Görümcemle konuşuyordum. Niçin başörtüsü takıyorsunuz, niye namaz kılıyorsunuz diye. O da cevaplar veriyordu. Bu konularda çok kitap okuyordum o dönemde diyor. Her soruya mantıklı cevaplar aldığını söyleyen Temiz, evlendikten sonra beş ay çok okudum, çok sorular soruyordum. Çok değişik bir rüyam vardı. Çok etkiledi beni. O dönemde inancım büyüdü. O kadar büyüdü ki içim değişti. Ama dışarıda hala eski Roxana dolaşıyor diyordum. O yüzden başörtüsü takmak istedim dedi. Temiz, birden taktım ve mutluluktan kendimi adeta kuş gibi hissettim diyor. Çocukların altız olmasından dolayı doktorların aldırma teklifini reddettiğini belirten Temiz, bugün altızların her biri ayrı bir insan, ayrı bir karaktere ve görünüme sahip olduğunu görüyorum diyor. Temiz, çocuklar dünyaya geldikten sonra zorlandıklarını anlatırken ayrımcılıkla da karşılaştıklarını ifade ediyor. Temiz, öyle bir toplumda yaşıyoruz ki sadece yabancı düşmanlığıyla uğraşmıyoruz. Büyük aileler için de kolay değil. Çok çocuklara karşı ön yargı var diyor. Evet değerli izleyicilerimiz, kendisi Müslüman olmuş ve çocuklarının da başında, tebrik etmek gerekiyor. sekiz çocuk birden büyütmüş hanımefendi ve eşi Hikmet Bey'i tebrik ediyoruz. Allah yardımcıları olsun. Kolay değil. Tabii ırkçılıktan da bahsediyor. Çok çocuğu olanları yani yadırgamak, işte farklı bir e, ırka sahip olmak ya da daha doğrusu başka bir ülkenin vatandaşı olmak falan. Bunlar artık bitmesi gereken şeyler. İnsan mısın değil misin? Bununla ilgilenilmesi gereken şeyler. Ama maalesef Almanya'da ırkçılık bitmek bilmiyor. Değerli izleyicilerimiz, Almanya'da yaşayan bir Türk ailenin başına gelenleri sizlerle paylaşacağım. Almanya'da yirmi dört yıl kalan bir aile ırkçı saldırılar nedeniyle Türkiye'ye dönmek zorunda kaldı. yirmi Mart tarihinde yüzleri maskeli ırkçıların saldırısına uğrayan marangoz Seyfettin Anlı ve çocukları Türkiye'ye dönmek zorunda kaldılar. Maalesef. Almanya Hannover kentine bağlı Şulumbu kasabasında yaşayan Anlı ailesi Almanya'yı terk edip İzmir'e yerleşti. Irkçıların sürekli tacizine daha fazla dayanamayan aile yirmi dört yıl aradan sonra dönmek zorunda kaldıklarını ifade ettiler. Ailesi yirmi Mart'ta yüzleri maskeli faşistlerin saldırısına uğrayan marangoz Seyfettin Anlı korkuyu çocuklarıyla beraber hala yaşadığını ifade ediyor. Çocuklarının Almanya'da doğup büyümesine rağmen sürekli ayrımcılığa maruz kaldıklarını ve bunu psikolojik olarak kaldıramadıklarını ifade eden Seyfettin Anlı, ilk saldırıdan sonra bir başka kasabaya taşındık. Ancak aile olarak sonra Almanya'dan uzaklaşma kararı aldık. Bavulumuzu topladık ve İzmir'e döndük diyor. İzmir'de yeni bir hayat kurmak istediklerini belirten Anlı, ileride çocuklar tekrar Almanya'ya dönmek isterse değerlendireceğim. Almanya'da son yıllarda Türklere ve Müslümanlara yönelik çok saldırı oluyor. Ancak saldırı yapanlar ellerini kollarını sallayarak geziyor. Biz biraz da buna kızdık. Neden Türklere yapılan saldırılarda kimse yakalanmıyor diyor. Mart ayı başında on kişilik bir grup evinin önüne geldi. Ailenin yirmi bir yaşındaki kızı Büşra Anlı'ya saldırdı. Karnına tekme attı. Daha sonra sopalı, yüzleri maskeli dört faşist yirmi Mart'ta ailenin evini bastı. Kapıyı kırıp eve giren saldırganlar evde yalnız Büşra'yı yirmi bir yaşında ve oğlu Muhammed'i on üç yaşında darp etti. Saldırıdan sonra kasaba halkı Türk aileye destek verirken belediye başkanı da aileyi ziyaret edip bir gece ailenin evinde kaldı diyor. Şimdi bakın arkadaşlar. Almanya'da diğer ya da diğer Avrupa ülkeleri. Maalesef yapanın yanına kar kalıyor. Hiç kimse yakalanmıyor. Polis araştırmıyor, soruşturmuyor. Her yerde kameralar var, olaylar belli, bilmem ne belli ama hiçbir şey yapmak istemiyorlar. Hiç sonuç yok. Yakalayamıyorlar. Sözde yakalayamıyorlar. O kadar olaylar oluyor. Bugüne kadar mesela ırkçı polisler var mesela. Hangi ırkçı polisin meslekten men edildiğini gördünüz, duydunuz? Yok, sıfır. Polis yapıyorsa o sokaktaki faşistler haydi haydi yaparlar. Polis yapıyorsa diğerleri de yapar.
Ben bu ekrandan defalarca bir sürü haber verdim. Yapanın yanına kar kalıyor kardeşim bu ırkçı saldırılar. Bu ailenin ne suçu ne günahı var kardeşim. yirmi dört yıl boyunca çocuklarının doğduğu ülkeyi terk etmek zorunda kalıyorlar. Kolay bir şey mi sanıyorsunuz? Okulu, işi, gücü, her şeyi bırakıp dönüyorlar. Dönüş yapmak kolay mı? Yeni bir ülke, yeni bir kültür. Ne? Irkçılar saldırıyor, rahat bırakmıyor. Ve bugüne kadar hiçbir netice alınmadı bu saldırıyla ve bu benzeri saldırılarla ilgili. Yok, sonuç yok. Adamlar da bakıyor hiçbir şey olmuyor, devam ediyorlar. Yazık, günah. Almanya'nın bu tarz saldırılarla ilgili daha sert önlemler alması gerekiyor. Bir sürü vatandaşımız diri diri yakalanmadı mı? Bir sürü ırkçılar evlerini, Türklerin evlerini basmadılar mı? Öldürmediler mi? Hanau'da, Solingen'de, orada, burada, her yerde. Ne oldu kardeşim, ne oldu? Hani neredeler bu suçlular? Yok. Piyasada yoklar. Yer yarıldı, yerin dibine girdiler herhalde. Bir sürü polis Türklere hakaretler edenler. Onlar bunlar. Ne oldu kardeşim? Hiçbir şey yok. Hiçbir sonuç yok. Söze gelince insan hakları, demokrasi, o bu diyorlar. Ortada ortada bir şey yok. Her şey sözde. Bu ailenin, bu çocukların ne suçu var kardeşim? Ne suçu var bu ailenin soruyorum. Ne yapmışlar bu aile?